Risk vardır, önlem vardır dedi. Dün bir avukat arkadaşımız görevi başında, bize müsaade edin. Biz, biz e, müvekkillerimizle yapıyoruz. Biz, bize müsaade edin. Bize müsaade edin. Biz müvekkillerimizle yapıyoruz. Meslektaşımız Ersin Aslan'ın ve dün bir meslektaşımız, dün bir meslektaşımız görevi sırasında görev yaptığı için öldürüldü. Hiç kimse ekmeğini kazanırken öldürülmesin diye biz buradayız. Bu işçiler hiç kimse ekmeğini kazanırken öldürülmesin diye buradalar. Aileleri hiç kimse görevi başındayken ekmeğini kazanırken öldürülmesin diye burada. Şimdi bir dakika sessiz kalıyoruz. Bir dakika saygı duruşunda bulunuyoruz. Meslektaşımız Ersin Aslan'ın ve ve öldürülen yedi işçi arkadaşımızın anısına saygıyla. Teşekkür ederim. Geçelim sana.
Başkan çıkarken kırk beş dakika.